Babam? Çok özledim seni. O kadar özledim ki.
Seninle bayramlaşmaya geldim.
Rüyadayım değil mi ben? Uyandığımda gitmiş olacaksın değil mi?
Sana bir şey vermem lazım.
Hemen gitmesen olur mu? Biraz daha dursan olur mu?
Ben hep senin yanındayım evlat. Sen görmesen de bunu biliyorsun. Görmesen de biliyorsun bunu. Oğlum benim. Her daim gurur duyuyorum seninle. Yıldızlarla selam yolluyorum sana.
Yıldızlarla mı?
Yıldızlarla. Oğlum, Mahir'im. Allah bir çocuğun sevdiğini alırsa onun yerine ona yeni bir armağan gönderir. Allah yetimlerin kalbini kırık bırakmaz. Hem sen artık yetim çocuk değilsin.
O ne demek?
Sen babasın.
Baba. Baba, baba.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.